TFF 1. Lig ekibi Sakaryaspor'da takım arkadaşı Burak Altıparmak'a tokat atan Caner Erkin'in cezası belli oldu. TFF'den yapılan açıklamaya göre, Trendyol 1. Lig'in 7. haftasında oynanan Atko Grup Pendikspor Sakaryaspor maçında kırmızı kart gören Caner Erkin, 6 maç men ve 134 bin para cezasına çarptırıldı. 36 yaşındaki futbolcuya 6 maç men cezasının 4'ü takım arkadaşına yönelik şiddetli hareketi nedeniyle, ikisi ise müsabaka hakemlerine yönelik sportmenliğe aykırı hareketi gerekçesiyle verildi. Zecorner Kayserispor ile Beşiktaş arasında oynanan Süper Lig 1 hafta erteleme müsabakasında yaşanan çeşitli disiplin ihlalleri sebebiyle iki kulübe para cezası uygulandı. Beşiktaş 380 bin lira, Kayserispor'da 220 bin lira para cezasına çarptırıldı. Samsunspor'un Süper Lig'in 7. haftasında Gaziantep FK ile oynadığı mücadelede çift sarıdan kırmızı kart gören Senegalli futbolcu Pape Cherif Ndiaye'nin cezasının kaldırılmasına yönelik yaptığı itiraz reddedildi. PFDK kararları şu şekilde. ZECORNER Kayserispor Kulübü'nün, 24.09.2025 tarihinde oynanan ZECORNER Kayserispor Beşiktaş A.Ş., Trendyol Süper Lig Mehmet Ali Yılmaz sezonu müsabakasında, taraftarlarının neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle FDT'nin 53/3 maddesi uyarınca çirkin ve kötü tezahüratta bulunan Kuzey Tribünü Kuzey Alt C, D, E, blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine. Aynı müsabakada ZECORNER Kayserispor Kulübü'nün, taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle FDT'nin 52/2 ve 46/1 maddeleri uyarınca 220.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına, FDT'nin 52/3 maddesi uyarınca saha olaylarına karışan taraftarların bulunduğu Kuzey Alt C numaralı blokta yer alan seyircilerin elektronik bilet kapsamındaki kartlarının bloke edilmesi suretiyle bir sonraki ev sahibi kulüp olduğu müsabakaya girişlerinin engellenmesine,